Ortama
Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Eylül'le arkadaşları Look Look diye bir oyun tanıtacaklar. Şimdi oyunu Asya tanıtsın bize. Hadi Asya, biz bilmiyoruz çünkü oyunu. Oyun nasıl oynanıyor anlat bize açarak.
Tamam. Kapağını açayım. Biraz sert olduğu için kapağı.
Tamam.
Kartlarımı çıkarıyorum. Kenara koyayım.
Evet. Şimdi oyunun amacı ne?
Oyunun amacı iki tane şu arkasındaki kağıtlarla look look yazmak. İki tane look look çıkarmak. Bunları alıp.
Ha. Bakayım kağıdı gösterir misin? Ha, look look. Tamam, iki tane.
Evet, iki tane look look yazmak.
Tamam. İyi, hadi bakalım. Bir oynayın.
Şimdi Look look yazısını buraya koyuyorum.
Evet. Evet.
Hazırlamıştım önceden. Şunu şuraya.
Evet. Bunlar kartları. Ben oyunu bilmiyorum. Oyunu sen tanıtacaksın. Biz bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Daha önce hiç oynamadık.
Okulda oynadık.
Eylül sen oynamadın bu oyunu.
Yetmeyecek buraya.
Okulda oynadık.
Yetmeyecek mi? O zaman yerde yapın.
Yetmeyecek.
Değil mi? Hadi bak. O zaman ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar oyunu kurdular. Oyunun kurulumu bu şekilde. Şimdi Asya anlat bakalım sen oyunu bize. Kaç kişiyle oynanıyor bu oyun?
2 ve 6'ya kadar sınırlı.
6 kişiye kadar oynanabiliyor.
2, 2, 6.
Evet. Oyunun amacı look look yazılarını bir araya mı getirmek oluyor?
Evet, iki tane look look.
Tamam. İyi, hadi oynayın bakalım bir. Oynayın, ben çekiyorum.
Açıyorum. Öyle biliyorsun değil mi? Açtım. Şimdi kırmızı ve turuncu arasında iki tane canavar var. Aynı canavar. O canavarları bulmaya çalışacağız. Bu ikisi arasında. Look look. Bulduğum zaman look look diyorum. Bu ve bu. İkisi aynı. Bu kart benim oluyor ve K'm koyuyor. Şimdi açıyorum, açtım. Bu ikisi arasında canavar var.
Soru işareti.
Aynı canavar. Şimdi onu bulacağız.
İyi de o soru işareti ne?
Canavar.
Soru işareti canavar mı demek?
Evet. Canavar. Ha, iki tane aynı canavar.
Hangisi demek yani? Sarıyla turuncu arasında
Hangisi ya?
Ha, sarıyla turuncu arasında hangi canavar?
hangi canavar var?
Canavar var.
Benzer canavar hangisi?
Eylül hareket ettirme.
Sarıyla turuncuya bakman lazım Eylül. Şunla şuna. Benzer canavarı bulman lazım ikisi arasında.
Eğer ikisi arasında aynı canavarı bulamazsak bir tanesini çevireceğiz.
Evet kızım hadi.
Gece bak.
Evet bak kızım da öyle söylüyor.
Bence yok.
Aysima da öyle söylüyor.
Yok bence. Dur pes etmeyeceğim.
Bence de yok. Şimdi bir tanesini çeviriyorum. Çevirdim.
Evet.
Şimdi ikisi arasında yine arıyoruz. Yok ya.
Yok.
Onu da çevir o zaman.
Bunu da çeviriyoruz.
Buluncaya kadar çevireceğiz yani.
Evet. Look look.
Evet bak look look dedi. O kart da senin o zaman.
Şu ikisi arasında.
Aa ben de.
Tamam.
Altına K koyuyorum.
Şimdi ne oldu? O iki tane K'yi aldın, ne oldu?
K oldu.
Kazandın mı şimdi sen?
Hayır. Şimdi geri kalan look
Look look yazacaksın.
Ha, look yazan kazanacak.
look yazmam lazım.
Şunu yazıyoruz.
Tamam, şu yazıyı yazan.
Haldun Bey.
Tamam.
İki tane bu yazıyı yazan.
Evet, oyunu öğrendik. Oyunu öğrendik.
Evet.
Açıyorum. Hazır mısınız? Açtım.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu bulacağız.
Look look. Look look.
Mirza buldu.
İlk look look dedi. Mirza dediği için Mirza alıyor.
Hedef merkezi. Bunu bulunca hedef merkezi de diyebiliriz.
Tamam.
Ama ben masada koyayım.
Ama şuraya koy, ben de göreyim ya onu.
Şuraya koy.
Şöyle bak. Heh, oraya koy.
Şuraya.
Heh. Mirza'nınki de orada. Evet. Şimdi bir daha aç.
Açıyorum. Açtım. Şimdi bu canavar her tarafta olabilir. Her kağıtta olabilir. Onu arıyoruz şimdi.
Gluk gluk.
Hani bakayım.
Neymiş?
Evet.
Ne alaka?
Yanlış look look diyene ceza var mı?
Hayır.
Luk luk.
Evet. Mirza aldı.
Evet, Mirza aldı onu da.
Altına key.
Vay be.
Açıyorum.
Hayır.
Açtım. Şimdi bu ikisi arasında aynı canavarı buluyoruz.
Sarıyla yeşil.
Evet. Luk luk.
Eylül dikkatli bak.
Buldum.
Evet, buldu.
Şu ve şu.
Asya buldu.
Aa, ben de tam onu.
Alıyorum. L. Buraya koydum. İki tane 10 gelecek şimdi.
Tamam.
Açtım. Bu ikisi arasında su yeşili.
Soru işareti. Yeşil ve su yeşili. Ha. Evet, belli zaten, hemen buluyor.
Bu mu? Bu luk luk.
Ve bu mu?
Bu.
Bu ve bu. Evet.
Mirza buldu. Onu da Mirza aldı.
Mirza alıyor.
Bizim kız acemi bulamıyor. Neden? Bunlar her gün oynuyor bunu. Ama biz de bulacağız.
Açıyorum. Aç. Aç. Açtım.
Öyle mi?
Luk luk luk.
Hedef merkezi.
Hediye merkezi.
Ben dedim.
Ama ben luk luk dedim. Önce.
Ama aynısı değil ki, aynısını bulman lazım.
Aynı zaten.
Aynı mı, emin misin? Baksana şuralarına.
Yanlış.
Farklı.
Ben alıyorum. Aa, bu bana lazım değil ama yine de almam lazım.
Tamam. Tamam.
Anne, ay baba bence şey kazanacak Asya abla.
Açıyorum.
Dım.
Açtım.
Evet. Soru işareti geldi.
Şimdi bu ikisi arasında bulacağız yine canavarı.
Evet. Şunla şunun mavi ve sarı değil mi? Evet. Hadi Eylül bul bakalım. Benzer.
Luk luk.
Look look.
Baba neden söylüyor?
Baba neden gösteriyor?
Aynı değil ki.
Ah iyi göstermedi. Luk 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 luk.
Dışarıdan müdahale etmeyelim lütfen. <laughs> Mirza kazandı bunu da.
Evet, Mirza alıyor.
Ne geldi Mirza?
Lazım değil. Lazım değil ama alıyor yine.
Lazım değil ama.
Aa.
Evet, bu canavar her yerde olabilir.
Luk luk luk.
Bakıyor tabii önce de.
Mirza buldu. O ne?
Şimdi buraya look oluşuyor.
Evet. O harfi buldu.
Bir tane look. Evet, çiçek her yerde olabilir.
Çevir.
Luk luk. İlk önce ben dedim. Baba.
Eylül başkalarından geri geri.
Ama Eylül bakmak yok öyle. Tamam kızım, olur. Böyle şey oyun bu sonuçta.
Evet, şimdi Mirza bir tane look oluşturdu. Bir tane look oluşturdu.
Evet. Bir tane daha look bulursa kazanıyor değil mi?
Evet, kazanıyor.
Evet.
Aç.
Hadi. Açın bakalım ne var orada?
Şimdi turuncu ve yeşil arasında bulacak aynı.
Turuncu ve yeşil arasında hemen bulun bakalım. Heh.
İçine girin.
Look look.
Luk luk.
Şu ikisi.
Evet.
Aynı değil.
Değilmiş.
Değil. Devam et, bulmaya bak Eylül.
Benziyor mu?
Luk luk luk. Luk luk.
Ne?
Dur. Şu.
Evet. Aldı.
Mirza götürüyor işte ha.
Şimdi Mirza öne geçti.
Evet, Mirza öne geçti. Bir O harfi kaldı.
Benim iki tane kaldı.
Açıyorum.
Evet, aç.
Açtım. Pembe ve turuncu arasında.
Pembe.
Şu ikisi arasında.
Look look. Şu ikisi.
Evet, Asya kazandı onu da.
Ya bir de
K harfi ama senin işine yaramıyor. Sen hep K harflerini biriktirdin.
şimdi eksi, bunu biz yapamayacağız için çıkarıyoruz. Bu eksi demek, yani çıkarma işlemi.
Niye? He.
Bu ve turuncu ve suyu yeşili arasında iki tane harf sayı var. 4'ten 3 çıkaracağız.
Tamam.
Ve lük lük, ay kafam karıştı. Lük lük 1 diyeceğiz.
Tamam.
Toplam işleminde de aynı şey. 4 ile 3 toplam.
Tamam.
Bu biz yapamayacağı için çıkarıyorum.
Tamam.
Bunu da çeviriyorum. Bu da aynı artı değeri.
Onu da çıkarıyorsun artıyı da. Bak çıkar.
Bu da eksi.
Bir daha eksi geldi ama kartları iyi karmamışsın sen. Hep aynıları çıkıyor bak üst üste. A. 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 A.
Allah Allah. Ya kart.
Tamam, kartları iyi karmamışsınız. Tamam.
Evet.
Evet.
Pembe ve turuncu arasında aynı canavarları buluyoruz.
Luk luk.
Ha.
Olmadı.
Ben de Eylül buldu diye seviniyordum.
Pembe ve sarı değil mi?
Hı hı.
Ha, ay ben...
Lük lük buldum.
Hangileri göster.
Şu ikisi.
Aa, ama ben
Evet.
Alıyorum. Ya hep K çıkıyor.
H, K geldi ona da.
Bu ne biçim şanstır.
K onun işine
bunun
Bulmayacağım bunu.
yaramıyor.
bana ihtiyacı var.
Açıyorum. Açtım. Bu harfi. Ama şeyi şekli.
O ne?
O ne D? D luk.
Ya!
Aha.
Bir tane kaldı.
Hadi bakalım Mirza kazanacak oyunu.
Açıyorum. Açtım. Ben bulurum bunu. Bu ikisinin arasında bulmamız lazım. Ben bulmam.
Luk luk.
Eylül lütfen bul ya.
Benim ihtiyacım yok.
Eylül ben de buldum sandım ya. Seviniyorum. Bence yok. Çevireceğim ben bunu.
Bence de ya. Luk luk. Luk. Luk.
Bana versene diyeceğim.
Vallahi Mirza iyi gidiyor.
Ama ihtiyacı değil ama.
Bitti mi Mirza? Ha.
Ona
Bir tane.
Ne lazım?
L harfi.
L harfi lazım Mirza'ya. Evet.
1, 2, 3. Şu ikisi arasında. Benim bulmam lazım, almam lazım bunu.
Kırmızı ve mavi.
Evet.
Kırmızı ve mavi mi?
Evet. Hadi bakalım.
Ay lük lük diyecektim ya.
Luk luk luk.
Yoksa çevirin.
Luk.
Ay lazım değil değil mi?
Oy.
Yine lazım değil.
Oh be. Aç.
O harfi çıktı.
Ama yine de puan kazanıyorum.
Şu ikisi arasında.
Evet. Sarı ve yeşil.
Hangisi bu ve?
Lük lük.
Luk luk.
Oh.
Aa.
Şu ikisi
Ben de onu
Tamam.
arasında.
bulmuştum. Ben de onu bulmuştum.
O da sende.
Ben de.
Evet.
O harfi geldi sana. He. Ama senin daha çok var değil mi?
Aç. Evet açtım.
Değil. Evet.
Kırmızı pembe arasında aynı canavarı bulacağız.
Kırmızı ve pembe.
Eylül az kafanı çek göreyim.
Luk luk luk.
Heh.
Ben dedim. Şu.
Tamam sen de.
Ama benim ihtiyacım değil. Kenar ayırıyorum.
Evet devam et.
Açtım. Lük.
Luk.
Aç. Lük lük.
Luk.
Tamam o da sende.
Evet bir tane lüküm oluştu benim midemizde gibi.
Evet. Yine O harfi var değil mi?
Açtım. Evet bu.
Soru işareti mavi. Mavi ve
Bu ikisi ne aynı bir canavar bulacağız yine.
mor.
Eğlenceli bir oyuna benziyor ama.
Look look.
Evet, söyle Eylül.
Değilmiş.
Emin olmadan niye de çeviriyorum? Çevirdim. Niye arıyoruz?
Şöyle yakın çekim alayım.
Benim bunu almam lazım. Hadi çıkmıyor ya. Yok bence. Bunu çevirelim.
Çevirin bir daha.
Elimce. Look look buldum. Şu ikisi. Ve alıyorum. Evet, benim de iki tane harfim kaldı. Eylül açtı.
Hep o harfi çıkıyor ama arka arkaya.
Şu ikisi arasında aynı canavarımızı bulacağız. Look look buldum. Şu ikisi.
Tamam, onu da al.
Evet, benim de şimdi Mirza.
Pembeler geldi.
Dur bekle.
O pembelerden bir tane bana ihtiyacım var.
Benim de şimdi Mirza gibi bir tane harfim kaldı. L harfi.
Benim ona ihtiyacım var.
Açtım. Kırmızı ve yeşil arasında.
İkiniz de kim kazanırsa o alır.
Look look.
Aa evet.
Evet, Eylül ilk harfini alıyor.
İlk harfi O harfi.
Oo. Eylül.
Söyle.
Eylül. İlk harfini aldın, nasıl bir duygu?
Güzel.
Evet. Hadi devam edin bakalım.
Evet, bunu benim almam lazım mutlaka.
Bunu benim, hayır benim almam.
Mirza veya Asya alırsa oyun biter.
Açtım. Bu ikisi arasında.
Şimdi bir Look look kıyameti kopacak bakın.
Look look. Ben buldum. <laughs> Bu ikisi.
Al bak hangisi? Göster dur. Bir dakika dur.
Al.
Şu, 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 şu.
Hangisi o? Bir daha göster. Ha şu.
Bir de şu.
Bir de şu.
Şu.
Evet.
Ama şey.
Yarışmayı şu durumda bakalım Look Look'u tamamlayan Asya kazanmış oluyor.
Oy. Artık
Asya'yı tebrik ediyoruz. Ha tebrik et.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Mirza sen de tebrik et.
Tebrik ederim. Tebrik
Asya'yı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
ederim.
El salla Asya sen de.
Abla.
İsa bu oyunu ne kadar aldınız? Bakayım bir.
40 falan vardır herhalde.
70 herhalde ya. 70 lira evet.
70 mi?
Evet arkadaşlar bu oyun 70 TL'ymiş.
Bunu benim yine oynayalım. Bunu benim doğum günümde abla.
Yani güzel bir oyun. Doğum gününde mi geldi? Aha. Mirza'ya gelmiş bu doğum günü.
Babaannemlerden.
Babaannesi.
Baba. Yine oynayalım.
Evet. Tamam, siz oynamaya devam edin. Oyun güzel, zevkli bir oyun. Yani biz bu oyundan sponsor anlaşmamız da yok.
Ben buldum.
Para da almıyoruz ha. Ama reklamını yapıyoruz oyunun. Güzel oyun. Oynanır yani ailece. Eylül arkadaşlara ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Değil mi?
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Siz de el sallayın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hadi hoşça kalın.
Hadi.